Hayırlı uğurlu olsun. Allah bu tür başarıların devamını dilerim. Arsuz Alakop plajının açılışına hoş geldiniz. Hatay kıyılarımızdaki 9. plajımız. Allah nasip ederse inşallah haftaya da az önce de daire başkanımızın da söylediği gibi Payas'ta ve Numune Parkı'nda da 2 tane parkımızı açacağız. Bu sene içerisinde 12. plajımızda Allah nasip ederse açacağız hepsini. Sayın Başkanımız Mehmet Öntürk Bey'in de önderliğinde ve liderliğinde tekrar ayağa kalktık, şu an yürümekteyiz. Kısa zamanda da inşallah hep beraber koşacağız. Tek hedefimiz ve menzilimiz şehrimizin hızlı bir şekilde ayağa kalkması ve insanlarımızın huzuru tesis etmiş bir şehirde hayatlarını idame etmesidir. Bu başarılarımız bu büyük şehrin hep beraber bir aile ortamında çalışması, liderimizin emir ve komutasında mesai mefhumu dinlemeden çalışmamızdır arkadaşlar. Bu vesileyle de konuşmalarıma son verirken tekrardan şehrimize, Arsuz ilçemize ve tüm çalışanlarımıza bu plajımız hayırlı olsun.
Bugün burada İskenderun Arsuz sahil düzenleme projelerimiz kapsamında hayata geçirilen Alakop Plajı'nın açılışını yapmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bu proje Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Öntürk'ün vizyonu doğrultusunda kentimizin sosyal yaşamını, turizmini, çevre düzenini güçlendirme hedefinin somut bir adımıdır. Toplam 10.000 metrekarelik alanda gerçekleştirdiğimiz bu düzenleme ile vatandaşlarımızın keyifli, güvenli ve konforlu vakit geçirmelerini amaçladık. Projemiz kapsamında 300 metrekare gölgelikli çocuk oyun alanı, 250 metrekare spor alanı, plaj voleybolu sahası, 300 metrekare şu an içinde bulunduğumuz kafeterya alanı, 12'şer adet soyunma kabini, duş kabini, WC, 1 adet engelli WC, 1 adet de bebek bakım kabini, 2 adet güvenlik kabini, 1 adet can kurtaran kulübesi, 9 adet loca, plaj gölgelikleri, şezlong ve sehpalar, banklarımız, çöp kutularımız, ışıklı yazılı giriş taklarımız, deniz güvenliğini artıran ışıklı dubalar hizmete sunulmuştur. Değerli misafirler, Sayın Başkanımız Mehmet Öntürk'ün liderliğinde halkımıza yalnızca altyapı hizmetleri değil, aynı zamanda yaşam kalitesini artıran, ailelerimize huzurlu, gençlerimize ise spor ve sosyal imkanlar sunan projeler kazandırıyoruz. Alakop Plajı'nın Arsuz'umuzun ve tüm Hatay'ımızın sosyal hayatına ve turizmine büyük katkılar sağlayacağına inanıyoruz. Bu yatırımlar halkımızın hak ettiği hizmetleri en iyi şekilde sunma anlayışımızın bir yansımasıdır. Bu vesileyle projede emeği geçen tüm mesai arkadaşlarıma, İmar AŞ'ye, yüklenicimize ve katkı sunan herkese teşekkür ediyorum. Plajımızın halkımıza hayırlı olmasını diliyorum.